Hello, hoş geldiniz bir pazar daha ve yine Şişli'de değiliz.
Evet, gideceğiz şimdi, arabaya gidiyoruz.
Değiliz. Gidiyoruz, arabaya gidiyoruz. Biraz geç başladık güne. Nisu oyun oynuyor. İnanır mısınız? En sevmediği oyunu oynuyor. Jujutsu Kaisen'in gachasını oynuyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Şile'ye gidiyoruz. Uzak bir yere gidiyoruz. Bu hafta konuğumuz var.
Evet, konuklu.
Evet, Fuat gelecek. Hatta Fuat sadece gelmeyecek. Ve
Mekanı da Fuat seçti.
mekanları da Fuat seçti. İlk önce bir pizzacıya gidiyoruz. Aynı zamanda böyle pizzacı değil, sadece kahvaltı da yapıyor orman içinde. Ve pizzaları da lahmacun hamurundan yapıyor. İddialı.
Çok güzel olabileceğini düşünüyorum ben.
Merhabalar.
Oh! Oh, seni yerim, seni yerim.
Oy. Merhaba. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi arabaya geldik. Hatta Fuatları almaya da geldik. Şu anda Fuatları almaya doğru yavaş yavaş trafik içinde devam ediyoruz.
İstanbul. Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel.
Kendime
Bakın taban.
benim araba şeyi. Sana araba kanalı açalım mı?
Evet, şimdi Fuatları aldık. Gidiyoruz. Bugün Fuat'ı sormak istediğim çok önemli bir soru var.
Evet, sor.
Fuat, seni hala Tuna Tavus'la karıştırıyorlar mı?
Yok, saç modelini değiştirince artık çok şey olmadı.
Aa, gerçekten mi?
Evet ya.
Olay saçta mıymış?
Bir olay saçta, bir de şeyde. Mont falan giyiyorsun ya, o zaman kimse hiçbir şeye benzemiyor zaten.
<laughs> Kış geldi bitti diyorsun bu muhabbet.
O yüzden <laughs> gitti tüm şey ünlülüğüm bitti ya kış gelince.
Fotoğraf çekilmiyor mu artık?
Peki bir sorun var. Şimdi biz efendim nereye gidiyoruz? Bize bir brief verebilir misiniz?
Şu an pizzacı Musti'ye gidiyoruz. Bu Şile tarafında çok otantik Vishu olan Changfi mi neydi?
Ne?
Feng Shui mi?
Gangnam kere.
Feng Shui, ha, Feng Shui.
Feng Shui galiba.
<laughs> Olan otantik güzel bir esnafımız pizza yapıyor, güzel kahvaltı yapıyor yeşilliklerin arasında.
Çok iyi.
<laughs> Fuat niye Cinliköy?
Yani aroması orada. Çünkü onlar yapıyor buraları yapıyor.
Araması oradaymış. Bu arada dolu. Yani inanılmaz dolu, inanılmaz kalabalık.
Dolu ya dolu.
Sıra bekleyeceğiz büyük ihtimalle.
Bu arada saat 3.
Saatte 3. Evet, Nisu bayılacak. Bayıl. Bayılıyor.
Oo, hepsi tatlı.
Bu böyle lahmacun gibi değil yani. İki tane falan söylemeli değil, değil mi?
Yok değil, pizza.
Yani bir taneyle doyuyoruz.
Yok, bir tane yeter. Ama iki tane de yerim ben.
<laughs>
Helal olsun. Fuat iki tane yemiş. Şimdi pizza bakalım, gösterelim. Fiyatlar da çok iyiymiş.
Fiyatlar iyi abi.
Güzel, evet.
Çok iyiymiş.
Gerçek.
Fiyatlar güzel.
İki tane yenir ya.
Ne yiyoruz? Çetmi pizza. Oy. Karadeniz.
Ay.
Vejetaryen, tövbe bismillah, ne oluyor?
Bak.
Ben düşüyorum.
Fırında kuzu tandırlı var.
Kargı pizza.
Ben kargı yemiştim galiba.
Mafya.
Kuzu çevirme kebabı üstü.
Aa bak, kalın kenar yapıyorlarmış istiyorsan.
Aa süper.
Harbi mi? Onu bilmiyorum.
Evet aşağıda.
Altta ekstra kalın kenar
Of.
Oo, bir de mozzarella peyniri gömüyorlarmış.
ilave var.
Oo.
Ben kömürlük yemiştim. Bayağı beğendim.
Bir şey söyleyeceğim. Mafya kıymanın eti nedir?
Pizzalar geldi. Şimdi Fuat seninkisi de kömürlük.
Kömürlük.
Margarita.
Klasik.
Ninsu kazanan oldu, karışık.
Sporcu.
Ben de sporcu. Gerçekten et üstüne et üzerine et var yani.
Ve et. Triple et.
Benimkisi neydi? Muhsin'in özeliydi.
Boyutları iyiymiş bu arada.
Yancı. Neyi?
Boyutları güzel.
Boyutları iyi. Sos da çok güzel. Üzerine bir de sarımsaklı tereyağlı bir sos var en tepede.
Hadi bakalım.
Evet, İstanbul röportajlarına devam ediyoruz. Selamünaleyküm, merhabalar. Konuşmak istiyor musunuz?
Sevilmek istiyor, sevilmek istiyor. O sevgi istiyor. Anneciğim, çantama girmek ister misin? Bir şey söyleyeceğim. Az önceki kediyle konuştum.
Aha.
Diyor ki artık Nişantaşı'nda yaşamak istiyormuş.
Ha, ilmi değişti.
En üst katta bir evde ve iki kedili bir evde üçüncü kedi olarak yaşamak istiyormuş. Dedim ne kadar tesadüf.
Ne, şey demedi mi? Nasıl bu kadar iyi Türkçe öğrendin?
<laughs> Zihinden konuştuk, telepati.
Aa, sen nasıl öğrendin onu? Telepati?
Birden oldu. <laughs>
Kedi almaya gelince mi oldu? Peki mekan nasıl?
Mekan çok güzel, çok lezzetli. O kadar lezzetliydi ki, o kadar hızlı yemişim ki gözüm dönmüş, bir şeyler olmuş.
Ama çok güzeldi. Yani bu arada Ninsu kazandı.
Evet yani üstüne çayımızı da içtik.
Ninsu kazandı. Yani iyi yemeği seçmeyi Ninsu kazandı. Birinci, yani herkes her dilimden test etti. Ninsu'nun dilimi kazandı. Çünkü Ninsu da yani bu arada sen basıyorsun, spor yapıyorsun galiba.
Protein, protein.
En altta kıyma, üzerine bonfile, onun üzerine başka bir et daha vardı.
Ah!
Üzerine peynir.
Kıymalar, sucuklar, bonfileler.
Ha, ön üzerine de sucuk var. Ve sucuk da kendileri yapıyorlarmış. Çok güzeldi.
Pazartesi basıyorum.
Sen ya şöyle söyleyeyim, bir hafta basarsın bununla beraber.
Ben
Ha, bir günde bitiriyorum mu diyorsun?
Muscle Mommy mecbur olacağız dedik ya Japonya dönüşü. Bu ailenin Muscle Mommy'si olacağım konusunda anlaşmıştık yani.
Bu arada kendilerine de teşekkür ediyoruz arka taraf ile, yani arka tarafta bayağı bildiğin pişmeyi gördük ve çok temiz mutfak.
Evet ya, bir mutfağa girmemize falan izin verdiler.
Evet.
Çok kibarlardı ve çok şeylerdi yani.
Bu arada ben de bone taktım.
Herhalde.
Yoksa bende cap vardı, ondan Fuat'ı taktırdık.
<laughs>
Aynı zamanda şöyle de bir şey var, onu da söyleyelim. Hafta sonu gelecekseniz, evet.
Çok anlayışlılardı. Ha, aradığım kelimeyi buldum.
Evet. Aynı zamanda hafta sonu gelecekseniz en büyük bize tembihleri şuydu. Önden arayın. Sıra oluyormuş.
Rezervasyon.
Ya bu arada aslında açıkçası yani Nişantaşı'nda bir yere gittiyseniz ondan çok daha sıra oluyor ama yine de sıra oluyor ve burası biraz soğuk.
Evet. Kış geldi çünkü.
Kış geldiğinde yani rezervasyon yapıp gelin veya arayın, biz ona göre halledelim falan diyorlar.
Buranın bir de kahvaltısı da varmış ama onu daha deneyemedik. Bir dahakine onu da deneyeceğiz.
Evet, kahvaltısı varmış, sütlacı ünlüymüş. Burger de yapmaya başlamışlar.
Evet, sütlacı ünlüymüş. Büyüyor. Buralar büyüyor.
Burası büyüyormuş, bayağı da güzelmiş. O yüzden gelmenizi tavsiye ederiz. Bak Pekin yakınmış.
Kaç kilometre?
7091.
Ben gidemiyorum ki.
Doğru, benim araba gitmiyor. Elektrikli olduğu için ben gidemiyorum.
Ay içim ürperdi. Soğuktu.
Bu cinni mi acaba? Yeni bir mekan açıldı. Norma isimli. Biz de oraya yöneldik. Şöyle Türk normal burgerini aldı. Ben trüflüyü aldım. Trüflü patates.
Volchos bu açılardan hiç mutlu olmayacak ama biraz ani oldu.
Telefon kamerasındayız.
Ani oldu.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Volchos çabala biraz. Şey yap, stabilleştir bak şöyle.
Güzel.
Beğenildi. Bugün bir öğün artı tatlı tatlı ne diyelim? Bu tatlı.
Tatlı bir tatlı yiyelim dedik.
Evet, bir fırına getirdi bizi. Koç Fırın Safranbolu diye bir mekan.
Ben bir karışık yaptırayım.
Sanki değil mi ya? Evet, Fuat şefimden karışık geliyor şimdi.
Burada mozaikler çok güzel. Hafif böyle bir karamelimsi bir tadı da var. Bunlar çok güzel. Dışı sert, içi kremalı. Bunlar cupcake'ler. Çok güzel böyle kadayıflı gibi. Eklerler zaten klasik. Eklerin her türlüsü yeniyor. Pizza gibi. Kötüsü de yeniyor, iyisi de yeniyor. Burası güzel ama ortalamanın üstü. En iyi diyemem. Bunlar çok güzel.
Onlar neydi?
Ne bilmiyorum. <laughs> İsmi hakkında hiçbir fikrim yok.
Onlar güzel evet. O muzlu değil mi aslında içi?
Galiba bisküvili muz bir şey.
Dışı bisküvi, içi muzlu diye.
Bu da brownie istemiştiniz. Onu da ben de bilmediğim için 3 tane aldım.
Birazcık şey gibi.
Bir kısmını da orada yedim zaten.
Böyle çok da büyükmüş. O nasıl atacağız bunu tekte?
Tek.
Atarsın tekte. Tek
Tek.
Tek.
tek tek.
Aa,
Çok iyi oldu.
Zor olacak her şey.
<laughs> Çok iyi.
Sen kendi şeyine egale ettin değil mi?
<laughs>
O tek atma şeyini sıfırlamak için. Hemen bitir, nasıl oldu söyle.
Bitirmeden söyle.
Müthiş bir şey, çabuk ye.
<laughs> Sen ver botu çekelim seni. Heh, oraları çek.
Bak bak bakayım.
Müthiş.
Alalım biraz daha paket.
Tartoletse farklı bir yorum katmış. Benim favorim.
Sonra daha güzel oluyor.
Evet, sonradan daha güzel oluyor.
Evet, yedikçe daha güzel oluyor. Adam çözmüş, tartolet işini çözmüşler bu arada.
Gittikçe böyle gittikçe daha güzel oluyor.
İçindeki peki muz mu sence ne?
<laughs> Tek atıyormuş gibi.
Sonra alalım.
Bu da tatlı, al abi.
Onda hop. Oy.
Biz bunları gömelim.
Evet, bir tadım testi yapalım.
Bir yapalım.
Ondan sonra sen neli?
Ne?
Neli?
Lotuslu bu.
Lotus. Ben Lotus sevmiyorum ya.
Ben seviyorum. Kalorisi çok yüksek.
Ben beğenemedim Lotus'u ya.
O yüzden. Yani en çok cezayı bunda iyi hissediyorum ben. Yani en suçluluk duygusu falan bunda.
Maksimize mi etmek istiyorsun?
Ama yiyince sucuklu utan çekmiyordu.
Susuzluk çekiyorum. <laughs>
<laughs> Sen yanlış anladın.
O direkt.
Suçluluk değil o. Fuat gerçekten burada süperstar tanınıyordu. Mekanda.
Bir kere geldim ha.
Aynen, bir kere gelmiş ama gerçekten mekanın süperstarı.
Bir kere geldim, sandviç aldım bak. Eski kaşar, yeşil zeytin, kavurma.
Ha, tamam, evet, sandviç almış bu arada.
Sonra üstüne tatlı yedim. Ondan galiba ünlü oldum.
Fuatlar. Helal olsun dediler değil mi? <laughs> Neydi be? Oo maşallah.
Sonra bir de eve götürdüm.
O yüzden Fuat yemin ediyorum mekanın ünlü gibi. Selam abi, hoş geldiniz. Aynısından mı? <laughs> Böyle bir şey çektiler ama güzeldi. Aman Allah'ım.
Ay çok tatlı. Bir de oyuncu farkında mısın? Ay herkese de sevdirdin.
Gidiyorum. Bye. Fuat Bey, arabayı şarj eder misiniz? Çıkar. Düğmeye bas. Basalım düğmeye.
İlk önce dilimize değil mi?
Aynen, dille test yap. Düğmeye bassana. Aletin üzerinde. Yazıklar olsun. Yuu. Şimdi açıldı çoktan. Kaçırdın. Fırsatı kaçırdın. <laughs> Sen bitirmişsin bunu ya.
Açıldı.
<laughs>
Ben dokunmadım. Heh, evet. Artık biz de Giresun'a gidebileceğiz böyle.
Giresun'a gidebiliyor mu bu araba?
Gel.
Elektrikli.